Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir videoyla beraberiz. Bugün sizlerle beraber kısa, yani 5 dakika ya da 10 dakika falan çekeriz. Bir şey söyleyeceğim. Uzun zaman video gelmiyordu, evet. Okullar falan başlıyor, o yüzden bayram falan gelecek. O yüzden uzun zaman video çekemeyeceğim. Ama çekmeye çalışacağım. Şimdi gördüğünüz gibi bir resim var. Mutlu Oyuncu abone ol diye. Artık adımız Mutlu Oyuncu. Bildiğiniz gibi Text TV'den Mutlu Oyuncu yaptım. Text TV yabancı gibi geldim. Intro koymayacağım. Intro kötü oluyor çünkü görüntüsü. Şimdi bir kampanya gibi bir şey başlatacağım. Bu arada Mutlu serisi diye bir şey başlatacağım. Mutlu Minecraft, Mutlu Agario. Mutlu Minecraft yapacağım ama Agario'yu bilmiyorum. Pardon. Şimdi Mutlu Oyuncu abone ol diye resim yaptım. Şimdi Facebook ya yorumların altına arkadaşlar adınızı söylerseniz sizin ya da Facebook sayfamızdan resminizi gönderirseniz böyle Mutlu Oyuncu, hatta adınız neyse, mesela adınız Eren'se öyle yapabilirim. Ve arkadaşlar bu arada arkadaşlar bir videoyu durdurayım bir. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Böyle yazabiliriz ve size farklı bir resim göstereceğim. Şimdi bunu ben yaptım gördüğünüz gibi. Abone ol. Abone ol. Mutlu Agario diye yaptım. Şöyle abone ol, Mutlu Oyuncu, Mutlu Minecraft, Mutlu Saat mesela, Mutlu Çiçek, Mutlu Oyuncu. Şöyle bunları halılardan yaptım. Şaka şaka. Bir desen buldum. Şu resimden yaptım. Şöyle bu resmi bak, bu normal resim, bu da yapılmış resim. Şimdi Mutlu Oyuncu diye simsiyah ekranda. Şimdi nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim. BSG Gaming bizim dost kanalımız bildiğiniz gibi. Ona da abone olmanızı tavsiye ederim. Şu anki BSG Gaming abone olun tam üstünde bir tane yazı çıkacak. Ona basarak abone olabilirsiniz. Ve tabii ki de benimki de birazdan çıkacak. Şimdi ona böyle bir resim yaptım ve gönderdim. Şimdi bir de şöyle arkadaşlarım diye yaptım. Abone ol. BSG Gaming, yani Gaming diyorum ya. Ve abone ol, BSG Gaming ol. Abone BSG Gaming ol, öyle yaptım. Arkadaşım beğendim beğenmedim bilmiyorum. Ve burada da bitti. Şimdi arkadaşlar tam Tam dur, bu değil, pardon. Tam şu abone olun altın ya üstünde altında her yerinde çıkan abone olun ya üstünde çıkan yazıya tıklayarak bana abone olabilirsiniz ve beni çok sevindirirsiniz. Eğer bana Facebook sayfamızdan resmini gönderirseniz ya da Facebook sayfamızdan da hala Text TV, onu değiştirmeyeceğim. Eğer arkadaşlar Facebook'tan resminizi gönderirseniz yaparım. Ya da bu videonun altına isminizi yazıp size özel bir şey yapabilirim. Bir resim bulup o resmi yapabilirim. Hatta kendimize gözlük takabiliyoruz ama şey değil. Şimdi şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar BSG Gaming Berkay Gönenir. Berkay bu tipte biri değildi. Ya uyanmış, daha yeni uyanmış. O yüzden tipi böyle. Gerçek tipi gösteremem herhalde. Ve arkadaşlar İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler ve ya da bitirmeyeceğim videoyu. Dediğim gibi böyle yapıp yapabilirsiniz ve şu anki abone ol kısmına tıklayarak abone olabilirsiniz. Ve Mutlu Oyuncu, bunu ben yaptım. Şunu ben yaptım. Mutlu Minecraft, bunu ben yaptım. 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 Hepsini ben yaptım. Bakın bu resimden bu resmi yaptım. O resmi silmedim ama sileceğim. Şöyle göstereyim. Burada vlogun ikinci bölümü ne zamandır gelmiyordu. Gelmiyordu. <laughs> Gelmiyordu. İkinci bölümünü çekeceğim. Şimdi BSG Gaming açıyorum hep. Şöyle gördüğünüz gibi bir intro buldum. Onu kırpıp resmini alıp BSG Gaming şaka tabii ki de. Bunu kendim çizdim arkadaşlar. Yuvarlak bir şey yaptım. BSG Gaming diye abone ol diye yaptım. Şimdi burada Mutlu serisi yazdım. Mutlu serisinde 25 tane fotoğraf var. Yani bunlar Mutlu oyuncunun resimleri arkadaşlar. Ya göstereyim. Şunu mesela sileceğim. Ya da bunu başka şeye taşıyacağım. Şimdi öyle bir şey yapacağız. Şimdi bu resim biraz açık oldu. Güzel oldu. Eğer tabii ki de yani eğer siz de yapmak istiyorsanız bir gün göstereceğim. Şaka tabii ki de. Göstereceğim. Tabii ki de şaka değil de. Mesela şunu nasıl yaptım derseniz çok kolay.
Ekran tableti koyduğunuzda resmini çekin. Siyah olur ve mavi yapabilirsiniz. Bunu kendiniz Samsung'larda yapılıyor. Kendi yapılıyor. Şöyle göstereyim. Güzel yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler ve iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Ve bu bir yani bu videoların adı ne olacak derseniz arkadaşlar. Hangi yok. Ne koyalım? Resim, sizin resminizi yapıyorum. Bir ya da yok. Öyle koyacağım. Resim yapıyorum, resim yapıyorum diye koyacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler ve oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Şu anki çıkan yazıya tıklayarak abone olabilirsiniz. Bay bay.